Merhaba Dollar. Hadi trenime binelim. Biraz gezeriz, ne dersin?
Bir geziye gideceğin doğru.
Çok nefis.
Bu senin değil aptal. Bu but şu zengin köpek içindi.
Ha? Ha, yem olarak mı? O, burası tam bir saray. Çok konforlu görünüyor. Harika bir yer.
Yakında senin evin olacak. Önce şu zengin çocuğunun köpeğini yakalamak zorundayız.
Aa.
İş başına. Hadi hadi hadi. Oo!
Hadi gel Dollar. Anlaşılan bizim aşçı seni çok iyi besliyor, öyle mi Dollar? Profesör Kingpin jet kaykayını kaybetmiş. Benden aramamı rica etti. Kaykay buralarda bir yerlerde olmalı. Aferin Dollar. Profesörün kaykayını buldun. Hey, bu çok eğlenceli. Aa, hayır. Burada yol tamiratı varmış. Ha, bu kaykay çok yetenekli anlaşılan.
Sana söylüyorum, o köpeği yakala.
Tamam patron.
Ne?
Ha, Dollar nerede? Dollar, gel buraya.
Ben nasıl görünüyorum?
Kuş beyinli, dalır işaretleri nerede? Ha? Tamam, şimdi o pire torbasına benzedin.
Alerjim azdı. Bu yünlü giysi zımpara gibi.
Çabuk ol. Bugün Richie Rich 100.000 dolarlık harçlığını alıyor. Onu izle. Parayı kasaya koyarken de şifreyi öğren.
Tamam patron, tamam.
Kuş beyinli, patron filan yok. Ben sana ne öğretmiştim? Hadi söyle.
Tamam ha, evet. Av, av, av.
Dollar, neredesin? Aa tanrım, kaçırıldığını zannettim. Neyse, yemeğe vaktinde yetiştin. Hadi eve kadar yarışalım.
Bir köpek gibi koşacaksın ahmak.
Tamam, yani...
Ne var Dollar? Seni yemek zamanı ilk kez geçiyorum dostum.
Richie, büroma gelip harçlığını alabilirsin evlat.
Geliyorum baba.
Evet, harçlığın senin benim hepimizin harçlığı, hepimizin. <laughs>
Geldik sayılır Dollar. Harçlığımı koyduğum kasa yalnızca 1,5 kilometre uzaklıkta.
Aa, yine kaşınmaya başladım. Aa, bununla kaşınayım. Bu yünlü giysi beni deli edecek. Aa, deli.
O tanrım! Bu evde pireli köpek dolaşamaz dışarı.
<laughs> Benim yüne ve pire tozuna alerjim vardır. Hapşı! Dalına.
Aa, Dollar hapşırıyor. Mikroplar, mikropları öldüren spreyim sana şimdi iyi gelecek arkadaşım.
Hapşı! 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 Benim yüne pire tozuna dezenfektana alerjim vardır. Hapşı!
Richie kasasını açınca Shorty şifreyi alacak ve ben de milyonları alacağım. <laughs> Aa! Onu yakalamalıyım. Richie Rich iki tane köpek görünce her şeyi anlayacak.
4 milyon sola, 6 milyon sağa ve 50 trilyon sola.
Aldım, aldım, aldım.
Olamaz, 2 dolara.
Bu sahte olanı saatlerdir kovalıyorum ben.
Bunlardan birinin içinde bir sahtekar var ama... Hangisinde acaba? Şunda mı, bunda mı?
O.
Ben nasıl anlayacağımı biliyorum. Koruma görevlisini çağırayım da tanıklık yapsın bari. Bu köpek mamaları sayesinde gerçek doları bulacağız.
Yakalayın, sahte olan kaçıyor, yakalayın şunu!
Hayır, sahtekar burada efendim.
Nasıl anladın Richie?
Çok kolay efendim. Gelin size göstereyim.
Yürü bakalım.
Dollar aşçı Pierre bu evdeyken asla köpek maması yemez.
Aa, hayır Richie, bana hediye vermene asla izin veremem.
Ama Gloria, bugün senin doğum günün.
Richie, ben senin hediyelerini değil dostluğunu istiyorum. Arabalar, mücevherler umurumda bile değil, anladın mı?
Pekala, bir kutu çikolataya ne dersin?
Olur, çikolata verebilirsin.
Pekala çocuklar, indirin.
<laughs> Başardım Richie, başardım, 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 başardım.
Neyi başardınız?
İşte bunu, dünya tarihinin en büyük icadı, <laughs> işte burada.
Ne işe yarıyor peki?
Başka şeyler icat ediyor Ricky'ciğim.
Başka icatlar yapan bir icat mı? Aa, bu harika.
Bak, yeni bir televizyon icat etmesi için şimdi programlıyorum.
Sanırım makinanız bozuk profesör. İnsanın bunu seyrederken boynu tutulur, üzgünüm.
Aa, hiç de değil Richie. Ben yatarken seyredilebilecek bir televizyon imal ettim canım, bak. <laughs>
İnanılmaz. Ha, profesör, neden ayakkabılarınızı çıkarttınız?
Çok önce yaptığım bir icat için Richie.
Hey! Bağcıklar kendiliğinden bağlandı. Bu harika.
<laughs> Teşekkürler Richie. Şimdi izin ver de dansımın sonunda bir selam vereyim. <laughs>
Ah tanrım, ya saldırıya uğradık ya da savaş çıktı.
Ya da deprem oluyor. Evet, Rich, sen iyi misin evlat?
Evet baba. Ne var?
Şu sarsıntıyı duymadın mı yoksa?
Ha, o mu? Endişelenme. Irona profesörün son icadı icat makinesine masaj yaptırıyor. Uyandığın için çok üzgünüm. Gidip gürültüyü keseyim bari. Sonra görüşürüz.
Du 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 mola verin.
Mola lütfen. Şimdi devam edin.
Baksana, senin yemek hazırlaman gerekmiyor mu Pierre?
Aa, hiç gerek yok Bay Rich. Biz Fransızlar kalabalıkta çalışamayız da. <laughs> Bay Richie ve Profesör bu mutfak robotunu icat etmişler. Büyük kolaylık sağlıyor. Harika bir buluş.
Be.
Aa, herkes her zaman başarılı olamaz tabii.
Richie, profesör bu kadar yeter delikanlı. Artık her şey eskisine dönsün, tamam mı?
Ne yapmamızı istiyorsun baba?
Ne yapmanı mı? Bu çılgınlığa derhal bir son vermenizi istiyorum.
Ama efendim, bu uzaktan kumandayla her şeyi icat edebiliyorum. Yararlı bir alet.
Ha iyi, sıra bende. Tüm istediğim bu icatlara son verecek olan bir icat.
Hiçbir makine sizin yerinizi alamaz Profesör Kingpin. İnanın bana.
Makina mı? Ne makinası? Ne? Aa, çok iyi bir fikir. Mucitler icat eden bir makina yapacağım.
<laughs>
Eviniz çok güzel Richard.
Sağ ol Winslow.
Çok da büyük.
Sanırım öyle.
Çok büyük ve çok güzel bir ev. Şuraya bakın.
Teşekkür ederim efendim.
Gitmeden Bayan Rich'le de görüşmek isterim.
Ne yazık ki o şimdi Batı kanadında. Telefon edebiliriz ama. Santral, şehirler arası görüşecektim. Hadi kalk dostum, bu haftaki harçlığımı kasaya koymam gerekiyor. Sanırım bunda yer vardı. 10.000 sola, 1 milyon sağa, 50 milyar sola. Aa, yine mi? Olamaz. Harçlıklarımı saklamak sorun olmaya başladı. Ama bu sorunu ortadan kaldıracak bir şey buldum. Evet. Profesörün küçültme makinesini kullanacağım. Evet, böylesi daha iyi. Hayır Dollar, hayır. Dollar, Dollar, oh, hayır. Kendini küçülttü. Geri takarsam Dollar'ı büyütebilirim belki. Ama pireden daha küçük bir köpeği nasıl bulacağım ben?
<laughs> Evet, bende gereken makine var. Yeni teleskobumla onları bulabilirsin. <laughs> Bakalım nasıl yükselteceğiz. Evet, yeşil düğme, yo yo yo, kırmızı düğme miydi neydi? Ha tamam, kırmızı düğmeye bas Richie. Ne? Ay, şey haklıymışım, <laughs> kırmızı düğmeymiş. Evet, neye bakmak istiyordun Richie'cim? Söyle bakalım.
Dollar'a.
Ha, evet, Dollar.
Aa, hayır. Pireler Dollar'a saldırıyor. Onu normale döndürmemiz gerekiyor.
Aa, şuna bak Richie. Yeni teleskopumla uzaydaki varlıkları hem duyup hem de görebiliyorsun. İlginç değil mi?
O mor gezegende bana hayat varmış gibi geliyor. Hey! O gezegende ne çok robot böcek var böyle. Şuna bak. Bakın, o dev böcekler bir saldırı roketine biniyorlar.
Roketimiz saldırıya hazır efendim.
Harika, harika. Yakında dünyayı ele geçirip artan nüfusumuz için yer açacağız. Çok güzel olacak. <laughs>
Aa, bu yaratıklar dünyayı işgal edecekler.
Üçgen, dörtgen, altıgen, radar ışınlarımı harekete geçirmem gerekiyor. Evet, tam olarak bu roketin yörüngesini ve dünyadaki hedefleri belirlemeliyim. Hesaplarım bitmek üzere. Evet, çok çalışmam lazım. <laughs>
Yani nereye ineceklerini mi bulacaksınız profesör?
Tam olarak öyle, evet. Tanrım, tanrım. Tam olarak sizin eve inecekler. Olamaz, ne yapacağız?
Yavaş dostum. Hem itip hem çekerek o kapıyı açamazsın. Hadi gelin, o böcekleri nasıl durduracağımızı buldum ben.
Oh, mon Dieu, bu çok saçma. Bu tatlılar bütün sinekleri üzerine çekecek.
Ben de öyle olmasını istiyorum zaten Pierre. Şimdi Cadbury'nin sineği kovalarken bir resmini çekelim. Cadbury sineğin yanında dev gibi kalıyor. Bu da o böcekleri öyle bir korkutacak ki nereden geldiklerini şaşıracaklar. Kemerini bağladın mı Dollar? Güzel, hadi gidelim. Kontrolümüzü kaybettik. Babamın uzay istasyonuna çarpacağız. Oteli hemen tamir etmeliyim. Oldu işte. Hey, ucuz kurtulduk. Her an o saldırı roketiyle karşılaşabiliriz Dollar. Aa, işte geliyor.
Artık planımı uygulamaya koyup şu böcekleri korkutarak kaçırabiliriz Dollar. Yavaş dostum. Akıllarınca bizi yakaladılar.
Aptallar! Siz küçük dünyalar benim dev böceklerimle asla başa çıkamazsınız. Asla!
Aa, öyle mi? Şuna bakın. Dollar ve ben cüceyiz. Cadbury ve diğer dünyalılar sizden ve böceklerinizden 10 kat daha büyük. Gördünüz mü?
Ne? Dünyalı cüceleri serbest bırakın. Biz dünyalı devlerle baş edemeyiz. Üsse geri dönüyoruz. Üsse gidiyoruz.
Merhabalar. Rahatsız ettiğim için üzgünüm ama Richie Efendimizin yemek zamanı geldi. Seni küçük iğrenç sinek. Seni bu dünyadan kovaladığımı sanıyordum.
Aldatıldık. Çabuk şu dünyalıları yok edin.
Yavaş dostum. Şimdi çelik iplerden kurtulalım.
Çok iyi efendim.
Çabuk gemiye dönelim. Dünyaya dönüp o böcekleri durdurmak zorundayız. Hadi Dollar, kurtul onlardan, çabuk ol. Herkes gemiye. Hedefimiz dünya.
Olamaz dev sinekler. Richie, dev sinekler Richville'e gidiyorlar.
Aa, hayır. Hemen oraya gitmek zorundayım.
Madem Rich'im oraya gitmek istiyor, Irona onu istediği yere hemen götürür.
Çabuk Ayrona, bizi yere indir. Şu barajı tamir etmem gerekiyor. Bu böcekleri durdurmak için dev dünyalılar gerek. Hadi çocuklar, gidelim.
Oh, dev bir robot! Çimento makinelerimizi çalıyor. Oh!
Ben Richie Rich'in hizmetçisiyim. Bunları geri getiririm. Bu çimento kuruduğunda baraj her zamankinden sağlam olacak.
Yardım edin!
Yardım edin!
Yardım edin!
Sadece ödünç alıyorum. Adım Richie Rich. Size geri getireceğim, merak etmeyin. Sinekler nasıl da yapışıyor ama.
Teslim oluyoruz. Teslim. Biz sizin gibi dünyalılarla asla başa çıkamayız. Teslim oluyoruz.
Bir daha dünyaya dönmeyeceğinize yemin eder misiniz?
Söz veriyoruz. Şeref sözü.
Pekala. Profesörün bu makinesi sayesinde bir inciyi sizin için gezegeni çevireceğiz. Ve orada yaşayacaksınız.
Yakalayın! Yakalayın!
Pekala, başlayın çocuklar. Yavaş olun. Biraz da aşağıdan lütfen. Oh. <laughs> Hmm. <laughs> Oh.